Gönder Gelsin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim platformlar çok farklıydı. Takipçi kasma farklı farklı platformlarımız vardı. Bugün sizlerle çok çok farklı bir platformla karşınıza geldik arkadaşlar. Ürün tanıtım ve ürün satış platformuna. Arkadaşlar ürünlere geçmeden önce size direkt firmayı tanıtıyoruz. Video izlemekte kalın. Videoya geçiyoruz arkadaşlar. 2019 yılında Temmuz ayında %100 yerli sermaye ile kurulmuş bir Türk şirketidir. Merkezimiz turizm gözbebeği olarak bilinen Antalya'da olup tüm ülkelere ihracat yapabilen global bir firmamız. Adını transdermal terapötik sistemden esinlediğimiz, aynı zamanda transdermal dalga teknolojisi olarak bilinen TTS Medical bantları oldukça geniş bir ürün gamına sahiptir. Yaşam kalitenizi yükseltmek, hayat standartlarını değiştirmek ya da her ikisinden birlikte sahip olmak adına tüm deneyim ve donanımlarımı sizlerle paylaşmaya hazırım. TTS günlük almanıza gereken besinleri optimize etmek için yenilikçi güç çözümü, etkili ve kullanımı kolaydır. Bir etken maddenin temiz, kuru, tüysüz ve cilt bütünlüğü bozulmamış deriye yapıştırılarak sindirim sistemindeki emilim sürecinin doz kaybını yaşamadan deri aracılığıyla vücuda alınması şeklidir. Neden TTS? Kontrollü salım sayesinde artan biyoyararlanım ile kolaylıkla deriden emilim sağlar. Günlük tek doz kullanımı yeterlidir. Deriye yapıştırılarak kullandığı için yutma güçlüğü yaşamazsınız. Gün boyunca etkilidir. Kalorisi yoktur. Seyahat için mükemmel taşıma imkanı sağlar arkadaşlar. Arkadaşlar size Smart Patch'i anlatayım. Smart yok. Fit Patch nerede? Fit Patch'i tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Fit Patch zayıflama bantı değil ancak kilo kontrol ürünüdür. Doyma merkezi uyarak iştah kontrolü sağlar. Metabolizma hızını ve hormonları dengeler. Yağ yakımını destek olur. Sindirim sistemini düzenler. Selülitlerin ve ödemin azaltmasına da yardımcı olur. Vücutta ödem varsa doku ve organlar düzgün çalışmaz, kilo vermezsiniz. Hormonal dengeniz bozuksa, özellikle vücudunuzda yeterli B, C, B12, folik asit gibi vitaminler eksikse vücut kendi kitleler ve kilo verme yavaşlar. Sindirim sistemi bozuksa vitamin ve mineral alımı yetersiz, kilo vermek zorlaşır. Garcinia Cambogia en etkili yağ yakıcıdır. Diyet ve egzersiz olmadan kilo vermeyi sağlar. L-karnitin hücrelerinde enerji üretir.
Başka doyma merkezini uyarak iştah kontrolünü sağlamaya destek olur. Metabolizmayı hızlandırır. Yağ yakımını destek olur. Vücuttaki ödemini azaltmasına yardımcı olur. Sindirim sistemini düzenler. Selülitlerin azalmasına yardımcı olur. Hormonun dengelenmesine yardımcı olur arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu ürünü kullanmaya başladım. Şu anda çok güzel etkisini görmeye başladık arkadaşlar. Mümkün oldukça arkadaşlar bu ürünü kullanırken de su tüketimini fazla arttırın. Günlük su tüketiminiz örnek azsa bu ürünü kullanıyorsanız biraz daha fazla su içmeye etki gösterin. Diğer ürünümüzü anlatmaya geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Smart Patch. Smart Patch arkadaşlar vücudumuzdaki birçok sisteme aynı anda etki edebilen lokomotif bir üründür. İçerindeki kırmızı Kore ginsengi ömrü uzatır, dinç tutar, vücudu toksinleri arındırır ve kanı temizler. Dolaşım sistemini düzenler, kan şekerini, tansiyonunu normal seviyede tutar. Bunları yapabilen başka bir bitki yoktur. Her derde devadır. Yüksek dozlarda alındığından afrodisyak etkisini gösterir. Vücut sağlığını korur ve dengeler. Muhtevasındaki telomeraz enzimi aktive ederek vücudumuzdaki telomerleri korur ve buna bağlı olarak da yaşlanmayı geciktirir. Gençlik iksiridir. Barındığı saponinler sayesinde kan kolesterol düzenleyici, kanser, kemik sağlığı ve bağışıklık sisteminin uyarılması üzerine etkileri vardır. Çok güçlü bir antioksidandır. Başka bilmeniz gereken var mı burada? Başka bilmeniz gereken onu düşünüyor şu an arkadaşlar. Smart Patch arkadaşlar ürünün tek bir fayda üzerinden nitelendirilmez. Bu neden içerisinde bulunan takviye edici gıdalar aslında insan sağlığının genel anlamda etkiliyor. Ancak yine de yazmak gerekirse de aşağıdaki faydalarını listeleyebiliriz. Bağışıklık sistemini destekler, enerji verir, stresi azaltır, zihni güçlendirir, kolesterol dostudur, kanser karşıtıdır, solunum yolu fonksiyonlarını düzenler, kan şekerini düzenler, cinsel gücü arttırır, cinsel fonksiyonlardır düzenler, kansızlığı giderir, yaşam kalitesini arttırır, sinir sistemini destekler, kalp ve damar rahatsızlıklarına etkili, endokrin sistemi üzerinde etkilidir, cilt sağlığınızı destekler, vücudun zararlı mikroorganizmalara karşı korur, Daha çok saysam bitmez arkadaşlar. O kadar faydası var arkadaşlar. Say say bitmiyor. Diğer şeyimize geçelim arkadaşlar. Pineal Patch. Arkadaşlar içerisindeki melatonin 5-HTP ve Valerian Root, magnezyum, B6 ve çinko sayesinde vücudumuzun baştan sona dengeleniyor. Melatonin gece 11 ile 3 arasında karanlık bir ortamda epifizm bezinden salgılanan bir hormondur. Ama bu günümüzdeki elektromanyetik alanlar çoğalması yüzünden yeterince üretilmiyor. Artık eskisi gibi dinç ve dinamik de uyanamamamızın sebeplerinden biri bu manyetik alanlara çok fazla maruz kalmamızdır. Melatonin vücudunun biyolojik saatini koruyup ritmini ayarlar. Organlar yenilenir, eksikliğini kanser vücudunun biyolojik saatini koruyup ritmini ayarlar. Eksikliğinin kanser riskini artar. Doğuştan görme engellere melatonin üretimi fazla olduğundan kanser vakası yok denecek kadar azdır. Uyku bozuklukları psikolojik rahatsızlıklara kadar pek çok durumun doğrudan etkiler. Pineal Patch anti-aging etkisi de vardır. Yaşlanmayı geciktirir, hücre yenileyicidir. Migrende etkileri düzenli uykular beraber kalp atışları ve kan basınçları çok daha kontrollü olur. Arkadaşlar bir şeyi de söyleyeyim size. Bu bizim arkadaşlar firmamızdır. Kariyer adımlarıdır arkadaşlar. Ek girdiğinizde 400 PV dediğimiz puan tipi var arkadaşlar. O 400 P arasında 400 P olduğunuz arkadaşlar puanınız 700 ile 3000 TL arasında kazanç sağlıyorsunuz. 1500 P yaptığında arkadaşlar.